Kötüler bizimkilerin kapılarına dayandılar. Çünkü hatırlarsanız elmaslı kötüler ile geçirdiği büyük savaşta yenik düşüp topraklarını kaybettiler ve bizimkilerin zillerini çalmaya başladılar. Bizimkiler kapıdakileri görünce şok oldu. Kötüler ise elmaslı kötüler alanımızı ele geçirdi, yardımınız lazım dedi. Bize yeni bir ada ve ev yaparsanız küçücük bir iyilik ama büyük kazanç elde edersiniz. Ama Dursun, Çetin ve Hüseyin'i öldüren bu topluluğa asla ama asla izin vermedi. Ali ve Ali Cabbar ise izin verdi. Çünkü aynı topluluk içindeydiler ama bunu belli etmiyorlardı Dursun'a. Dursun sinirli bir şekilde yatağına yattı. Ali ve Ali Cabbar ise bildiğiniz gibi kötülerden zaten. Ali şöyle dedi, siz niye geldiniz lan, siz güçlü bir topluluksunuz. Elmaslı kötüler bizim alanımızı ele geçirdiler, o yüzden geldik. Eğer o ejder olmasaydı savaş bizimdi, dedi kötüler. Bir yer veremeyiz, ne kaynağımız var nokta de burada hepimize yetecek yatak. Gerçekten mi? Yardım ederiz, türlü türlü mallar veririz. Ali de şöyle dedi, ya Dursun ikimizin aşan olduğunu anlarsa? Kötüler de şöyle dedi, lütfen hiç toprağımız yok. Bizimkilerin cevabı şöyle oldu, hayır olmaz. Ve fakirlerin adasına taşınma fikri aldılar. Fakirlerden bir tanesi kötülerin yanına gitti. Ne işiniz var burada, dedi. Sizi gidi hainler, dedi. Kötülerin cevabı şu oldu, elmaslı kötüler alanımızı ele geçirdi, toprağımız yok, yemek yok, kaynak yok, lütfen bize yardım edin. Daha ne duruyorsunuz, buyurun. Fakirlerden bir tanesi kötülerden bir tanesini yanına çağırdı. Kötülerden birisi de geldi ve efendim amca, dedi. Fakir amca şöyle dedi. Evlat, şu taşları al nokta etrafı tamir et, bak sana ve arkadaşlarına bir sürü toprak paylaştık. Kötü kişi de tamam amca dedi. Fakir de ödül olarak sana külçe veririm dedi. Kötü kişi de ne külçesi, ben elmas istiyorum dedi. Ama fakir amca şunu dedi. Bizim elmasa yetecek paramız yok evlat. Amca gerçekten biz de fakir olduk. Ama yardımlaşma ve dayanışma önce gelir. Sıkıntı yok, birlikte bizi kimse durduramaz dedi fakir amca. Ve kötüler yavaş yavaş tamire başladılar. Ve evin birçok kısmını tamir etmişlerdi.
Ve sonunda bütün evi tamir ettiler. Amca bütün evi tamir ettik, ver bakayım külçeyi dedi kötülerden o kişi. Aferin kuzucuklarıma dedi amca, al bakalım bu da anlaştığımız külçe. Taşlarını da al amca dedi o kişi. O gün kar yağmıştı, hem de fırtına gibi kar yağmıştı. Buradaki zavallı fakirler ise soğuktan yorganlarına sarılmaktan başka bir şey yapamıyorlardı. Aynı kişi amcanın yanına gitti ve olayı anlattı. Amca da kömür almak için para biriktirdiklerini söyledi. Kötülerden o kişi de ne zor işmiş fakir olmak amcaya dedi. İşiniz gücünüz hep elmas dedi amca. İyilerden yardım isteyeceğim dedi kötüler dedi o kişi. Ve Ali ile konuşmaya başladılar ve o kişi yani kömür istedi. Ali kömürü ne yapacaksınız diye sordu. Şunu dedi, biz fakirlere gittik, oralarda hava çok soğuk. Ham kömür sizi ısıtamaz. Soba yapacağız ve içine kömür atacağız dedi. Ali de kömür yardımını hızlıca gerçekleştirdi. Çok çok teşekkürler etti Ali'ye. Ve amcanın yanına giderek kömürleri ona verdi. Amca şöyle dedi, sana ne kadar teşekkür etsem nokta yavrum lütfen bir tane de soba yap da şu soğuktan kurtulalım. Ama soba yapamıyordu ve bunu amcaya söyledi. Tüm fakirler de soba yapmayı bilmiyor dedi amca. Ve diğer kötülerle bir olup soba yapabileceklerini söyledi. Ve yapmak zorundalardı, yoksa soğuktan donup ölüp gideceklerdi. Aylar sonra bir soba yapmayı başardılar. Ve bunu amcaya söylemek için sabırsızlanıyordu. Ve amcaya soba yapmayı başardığını söyledi. Ve amca onunla çok çok gururlar duyduğunu söyledi. Senin sayende soğuktan kurtulduk diye tebrikler etmeye başladı tüm fakirler ve amca herkes ve diğer kötüleri çok seviyorlardı ve sürekli birbirlerine yardım ediyorlardı. Amca sobanın yanına gitti ve herkesi soba başına davet etti. Fakat herkese yetmiyor su soba, bu yüzden yetişkinler çocukları için sobanın yanına gitmediler. Devamı onda.